Eski Açık'tan maç önünden herkese merhaba. Bugün Galatasaray'ın Kayserispor'a konuk olacağı maçı analiz edeceğim. Galatasaray ligin lideri. Biz bu videoyu Fenerbahçe Eyüp maçından, daha doğrusu Eyüp Fenerbahçe maçından daha önce çekiyoruz. Galatasaray ligin lideri, Kayseri 16. sırada. Bu iki takımın durumu değişmeyecek tabii maç sonrası ama puan durumu değişebilir. Galatasaray'ın ligin en formda takımlarından biri olduğu, namağlup bir seri sürdürdüğü zaten ortada. Ama bence Galatasaray adına son haftalarda daha da önemli olan şey yıkılmaması. Hem Sivas'ta hem Trabzon maçında İki maçta da yıkılabileceği, kırılabileceği çok an yaşadı Galatasaray. Sivas'ta 10. dakikalarda 10 kişi kaldı. Daha sonra gol yedi. Maçın 80 dakikasına yakınını 10 kişi oynadı. Ama ona rağmen çok iyi bir oyunla 3-2 galip geldi. Sivas deplasmanı gibi zor bir deplasmandan çok iyi bir oyunla çıktı Galatasaray. Hem 3 puanı aldı hem de geri kalan takımlara mesaj verdi. Daha sonrasında Galatasaray içeride Trabzonspor'la oynadı. Trabzonspor'un bence lig özelinde bu sezon oynadığı en iyi oyundu. Galatasaray'ı yenebilirdi Trabzonspor ama Galatasaray yenilmedi. Berabere dahi kalmadı. Son saniye golüyle İçeride çok güçlü bir mesaj daha verdi ki o maçta Abdülkerim'in çizgiden çıkardığı top gibi çok dramatik anlar da var. Son saniye golü de zaten bu dramatik anlardan biri. Galatasaray yine kazandı ve ligin geri kalanına ve rakiplerine çok önemli bir mesaj verdi. Yenilmez olduğunun mesajını verdi. Avrupa'da zor bir deplasmandan sonra bile içeride Trabzonspor'a karşı yenilmez olduğunun altını çizdi. Çok önemli mesajlar bence bunlar. Tabii buna rağmen Galatasaray'ın çok ciddi problemleri yok mu? Var. Bence savunma anlamında ciddi problemleri var Galatasaray'ın ki Trabzonspor maçında bu ortaya çıktı. Onu Trabzonspor maçı sonrası çok konuşamadık ama oraya biraz girmek istiyorum. Şöyle ki Galatasaraylı arkadaşlar golleri biraz bireysel hataya ve işte Eren Elmalı'nın topunun dışarıdan dönmesiyle alakalı hakem kararına bağlıyorlar ama bence öyle değil. İlk gol Berkan'ın taç atışı ve daha sonrasında Trabzonspor'un kontra atağı. Galatasaray'ın yapması gereken orada geçiş savunması ama Galatasaray yapamıyor. Çok geç kalıyor. Ozan'ın ceza alanında yaptığı koşuyu düşünün, Galatasaray o kadar hızlı dönemiyor. Bir duran top geçişi problemi var orada. Daha sonra ikinci gol evet bir bireysel hata, Abdülkerim'in direkt bireysel hatası ama bu bireysel hatalar da çok artmaya başladı ve artık bunları sadece bireysel hata olarak göremeyiz. Bu da takımla alakalı, savunmayla alakalı bir disiplinsizlik veya işte bir konsantrasyon bozukluğu problemine işaret eder. Bu da tedavi edilmesi gereken bir hastalık. Ve üçüncü golde de evet top dışarıdan geldi ama dışarıdan gelen top Draguş'a geliyor. Draguş orada Rabona bir top gönderiyor içeriye. Orada sıçrayıp Banza indiriyor. Banza'nın indirdiği top da Ozan bomboş. Yani dışarıdan gelen top sonrası top bir defa tehlike bölgesinin uzağına düşüyor. Orada da tabii Berkan'ın hatası var. Merkeze atıyor topu. En atmaması gereken yere. Draguş kesiyor. Bir Berkan attı. Birinci hata. Draguş kesti. Banza vuruyor ceza alanına. İkinci hata. Banza'ya yine kafa top veriyorsun. Banza indiriyor. Ozan bomboş. Üçüncü hata. Ki Muslera da kapatamıyor vesaire. Ama burada çok ciddi 3 savunma hatası var Galatasaray'ın da. Bunu kaleciye de dahil edebiliriz. Ama bu pozisyonları ya biri bireysel hata, işte bir tane kontra, bir tane de dışarıdan gelen top demek bence Problemleri halının altına süpürmek olur. Galatasaray'ın ciddi bir savunma problemi var ki zaten ligin gol yeme sayılarına vesaire baktığımızda da Galatasaray'ın Beşiktaş'tan falan daha çok gol yediğini görüyoruz. Elbette bunlar penaltılarla da açılan farklar. Yani Galatasaray penaltıdan çok gol yedi. Ama ne olursa olsun Galatasaray'ın hem daha az gol yemesi gerekir hem de bu kadar çok pozisyon vermemesi gerekir. Bu kadar çok savunma hatası yapmaması gerekir. Galatasaray'ın da bence ileriki dönemlerde düzeltilmesi gereken konulardan birincisi bu. Şimdi geçelim tam anlamıyla Kayserispor maçının analizine ve iki takımın muhtemel 11'leriyle başlayalım. Galatasaray'da kalede Fernando Muslera, üçlü savunma artık asli yerine döner. Kaan Ayhan'ın dörtlü savunma performansı yine iyi değildi doğal olarak. Galatasaray'ın bu üçlü savunmayı oynaması ve bu üçlü savunmayla ligi devam ettirmesi gerekir bir sakatlık vesaire olmadıktan sonra. Sağ stoper Kaan, savunmanın merkezi Davinson ve sol stoper Abdülkerim. Evet, Abdülkerim'in performansı çok düşüktü Trabzonspor maçında. O müthiş kurtarışı yapmasına rağmen maçın kötülerinden de ama Malmö maçında da iyiydi. Ne olursa olsun Galatasaray'ın elindeki şu an bir numaralı sol stoper Abdülkerim Bardakçı oynayacaktır. Sol bekte Jakobs'un döneceğini düşünüyorum ki Trabzonspor maçında oyuna girdikten sonra da iyi işler yaptı. Mutlaka Galatasaray'a da bu maçta çok faydalı olacaktır. Merkezde Gabriel Sara, Lucas Torreira, sağ bekte, sağ kanat bekte Barış Alper Yılmaz, merkez ikili Yunus Mertens ve önünde Victor Osimhen. Aldığım 11 bu muhabirlerin verdiği 11 Galatasaray'ın asli 11'ine döneceği, Mauro Icardi haricinde tam kadro bir şekilde döneceği. Tabii kulübede Şalay ve Jelert'i göreceğimizi düşünüyorum. Hoca Trabzonspor maçında Jelert'i oynattı ama bu maçta tam kadro dönmüşken kullanacağını çok sanmıyorum. Geçelim Kayserispor'un 11'ine. Kalede Onurcan Piri. Savunmada aslında dörtlü gibi gözüküyorlar ama üçlü oynuyorlar. Sol stoper Karol, merkezde Julian Janvier ve Atlama oynatıyor ama Atlama oynatmayacaktır maç. Antalyaspor maçının en kötülerinden de. İlk yarının sonunda Kenan Piriç'in yolladığı bir uzun topta bıraktı topu, büyük bir hata yaptı ve Antalyaspor golü buldu. Önde girdi devreye. Orada çok ciddi hatası oldu. Burada Kolovetsios'u düşünüyorum ama o zaman da Kolovetsios sol ayaklı bir stoper. Yani merkeze belki onu atıp Janvier'yi buraya çekebilir. Her türlü bir problem olacak orada. Kayseri'nin savunması çok kötü ki zaten ligin en çok gol beklentisi ürettiren kalesinde, en çok XG veren, en çok penaltısı gol yiyen takımlarından biri Kayserispor. Çok kötü durumdalar savunma olarak. Hoca bence ondan dolayı biraz 5'liye 3'lüye döndü. Aslında biraz daha 5'li bu. Ama bireysel hatalar durmuyor. O da çare olmadı. Sol beke de Hasan Ali atıyor. Hasan Ali Karol burayı kapatıyorlar. Hasan Ali ön gibi gözüküyor ama asla ön değil. Sağda da tıpkı Gökhan Sazdağ. O da öne gitmiyor. O da sağ kanat bek gibi oynuyor. Hatta sağ bek gibi oynuyor. Böyle beşli bir hat Galatasaray'ı bekliyor olacak. Hemen önlerinde 6 numarada Ali Karimi. Sol işte Mehdi Bourabia. Sağ işte Cardozo'yu bekliyorum. O sakat ama iyileşti diye duydum. O olmazsa genç oyuncu Baran Ali oynayacaktır. Ama tabii Cardozo'nun olmaması, Baran Ali'nin olması Kayseri'nin dezavantaj olacak. Ön tarafta ikili Bahoken ve Boamarte Kayseri'nin gol aradığı isimler olacak. Bu ön ikili 5-3-2 sistemiyle oynuyor Kayserispor. Galatasaray'ın aslında bildiği, biraz daha hem kendi oynadığı hem de rakiplerinin oynamasına alışkın olduğu bir oyun bu beşli savunma. Kayserispor'un XG istatistiğinden bahsetmişken bu alanda zirvede olan Galatasaray'dan da bahsetmek lazım. Galatasaray penaltısız gol beklentisinde Fenerbahçe ile arasında epey açtı. Çok yukarılarda yer alıyor. Fenerbahçe'ye göre farkı çok yükseltti ve gol atmada da öyle. Ligin hem en çok penaltısız gol atan hem en çok penaltısız gol beklentisi üreten takımı Galatasaray. Burada savunma anlamında eleştiriyorum ama hücum anlamında da müthiş bir üretkenliğe sahip olduğunu söylemem lazım. Hakkını vermem lazım. Trabzonspor maçı mesela çok farklı bitebilirdi Galatasaray'ın da. Barış Alper Yılmaz'ın da kaçırdığı ve Uğurcan'ın çok sık kurtarışlar yaptığı bir aralık var. Galatasaray orada farkı çok ciddi şekilde açabilirdi. O açıdan bir haksızlık da yapmayayım. Hücum anlamında da Galatasaray gerçekten Süper Lig'in en farklı takımı, en üretken takımı. Kayseri Lig'de çok kötü giderken evinde de tabii iyi sonuçlar almıyor. Ligin en kötü iç saha ekiplerinden biri. Tabii Galatasaray'da deplasmanda çok puan topluyor. Ligin en iyi deplasman takımı, en çok puan toplayan takım deplasmanda. Bu iki istatistiğin yanında tabii bir de enteresan başka bir veri var. O da Okan Buruk'un Galatasaray'ın başında çıktığı Kayseri deplasmanlarından galibiyetle ayrılamaması. Kayseri'den galibiyetle ayrılamaması Galatasaray hocası olarak. İlk sezon hatırlarsınız 2-1 mağlup olmuştu. Geçen sezonda ilk maçında 0-0 berabere kalmıştı. Okan Hoca'nın yapamadığı nadir işlerden biri Kayseri'den galibiyetle dönmek. Ben o serinin bu maçta bozulabileceğini düşünüyorum. Hem de erken bir golle bozulabileceğini düşünüyorum. Ligin 0-15 dakikalar arasında en çok gol bulan takımı Galatasaray. Bu maçta da o tip bir gol bekliyorum Galatasaray'ın erken bir baskıyla Kayseri'ye yaptıracağı bir hatayla 0-15 arası bir gol bulabileceğini düşünüyorum. Burada da tabii ki ana aktörün, ana oyuncunun Victor Osimhen olacağını düşünüyorum. Bilyoner'le maçın game changer'ı da Osimhen. Tabii Osimhen'i seçmek kolay. Her maç Osimhen'i seçebiliriz ama bu maçta Osimhen'i seçmemizin nedeni sadece Osimhen'in göstereceği yüksek performans değil. Kayseri savunmasının da çok savrukluğu. Yani hem üçlü savunma olarak baskıya çok dayanıksız olmaları, hem bireysel hatada çok kötü olmaları, hem de Onurcan Piri'nin çok kötü bir sezon geçirmesi. O açıdan bütün bu istatistikleri yan yana yazdığımızda Osimhen harici bir game changer seçmek haksızlık olacaktı. O nedenle maçın Bilyoner'le game changer'ı Victor Osimhen. Geçelim maçın düellosuna. Ben maçın düellosunun Galatasaray'ın sol tarafında, Kayseri'nin sağ tarafında olacağını düşünüyorum. Burada eşleşecek oyuncular Jakobs ve Gökhan Sazdağı. İsmail Jakobs'un bu maçta dönmesi Galatasaray'ın çok daha büyük bir avantaj. Çünkü Kayseri'nin en etkili oyuncularından biri Gökhan. Yani orada savunmada çıkaran, sorumluluk alan oyuncu Gökhan. Ama Jakobs bütün bu çizgiyi kullanacağı için Gökhan çok zorlanacaktır. Çünkü Jakobs kovalamaktan büyük ihtimal o teknik işlere zaman kalmayacak. Yani o teknik işlere nefesi yetmeyecek. İçeriye gireyim, pas opsiyonu alayım veya işte orta sahaya eklemleneyim falan, onlar biraz zor. Jakobs varsa. Bir de sadece Jakobs değil yani Jakobs oynadığı zaman bence performans çok yukarıya çıkan bir Yunus Akgün var. Bütün bu çizgiyi Jakobs kullanabildiği için Yunus içeride çok daha rahat bir şekilde dolanabiliyor. Çok daha rahat bir şekilde bu dar alanlarda kreatifliğini gösterebiliyor. Jakobs ona büyük bir konfor alanı sağlıyor. Yunus da Jakobs'a büyük bir konfor alanı sağlıyor. Çünkü Yunus içeriye girdiğinde de bütün bu koridoru bomboş bir şekilde Jakobs kullanabiliyor. Çünkü Yunus içeri girdiği zaman hem merkez oyuncularının üstüne çekiyor hem de Gökhan gibi kenar oyuncularının üstüne çekiyor. O yüzden Jakobs bütün bu koridorda bazen tek bir oyuncu olarak kalıyor. Birbirlerine çok iyi bir konfor alanı sağlıyorlar. Çok iyi bir ikililer. Jakobs'un sık sakatlıkları olmasa Galatasaray'ın sol taraf çok daha kuvvetli bir şekilde işleyebilir. Kapatmadan Trabzonspor maçının bence yıldızı, Dries Mertens'e bir parantez açmak lazım. Özverisini, prese olan katkısını, sürekli tempolu oyununu övüyoruz ama kreatifliğini biraz az övüyoruz. Mertens ligin en çok kilit pas veren oyuncusu sıralamasında ikinci sıraya yerleşti. Bu Mertens kalitesinde bir oyuncu için sürpriz değil ama bence şu yüzden çok kıymetli. 90 dakika boyunca sürekli koşan, pres yapan, rakibi kovalayan, hamallık yapan bir oyuncunun kilit pas sıralamasında da bu kadar yukarıda olması, iki işi bir arada yapabilmesi çok kıymetli, çok değerli. Bence Mertens'i hem Galatasaray tarihindeki diğer 10 numaralardan ayıran, yani son zamanlardaki diğer 10 numaralardan ayıran, hem de ligdeki diğer oyuncularla, yıldız dediğimiz diğer oyuncularla arasındaki farkı gösteren bir numaralı istatistik bu. Hem bu kadar çok koşup pres yapıp takım oyununa adapte olabilmek, presi başlatabilmek, rakip oyuncuları kıstırabilmek, hem de kilit pas sıralamasında bu kadar yukarıda olmak, yani kalitesinden de ödün vermemek çok ciddi bir istatistik. Çok iyi bir iş çıkarıyor Mertens. Ona da kapatmadan hakkını vermek istedim. Bugün Eski Açık'ta Galatasaray'ın Kayserispor'a konuk olacağı maçı analiz ettim. Siz de videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Maç hakkındaki fikirlerinizi, muhtemel 11'lerinizi, maçın game changer adaylarınızı aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Hoşça kalın.